Merhaba arkadaşım, iki bin yirmi beş yılı A Y T matematiğinin on ikinci sorusuyla polinom sorusuyla karşındayım. Px ve Qx gerçel katsayılı polinomlar olmak üzere Px artı Qx polinomunun ikinci dereceden bir polinom olduğu söylenmiş. Bu polinomların çarpımlarının kuralı verilmiş. P üçün eksi on altıya eşit olduğu söylenmiş. Q dört değeri nedir diye de soruluyor. Öncelikle verilen Px çarpı Qx polinomunun derecesinden faydalanacağız. Derece Px çarpı Qx. Verilen kurala dikkat ederseniz altıncı dereceden bir polinom olduğunu görüyoruz. Peki iki polinomun çarpımı altıncı dereceden olacaksa çarpılan polinomların dereceleri ne olur? Hemen bütün olası durumları değerlendirelim. Mesela Px polinomu altıncı dereceden bir polinom olup Qx polinomu sabit bir polinom olabilir. Veya Px polinomu beşinci dereceden bir polinom olup Qx birinci dereceden olabilir. Veya Px dördüncü dereceden bir polinom olup Qx ikinci dereceden bir polinom olabilir. Veya her ikisi de üçüncü dereceden polinomlar olabilir. Tabi bunların tersleri de mümkün ama tersleri de yine bize aynı sonuçları vereceği için sorumuzda onları yazmıyorum. Şimdi de Px artı Qx polinomunun ikinci dereceden bir polinom olması gerektiği bilgisini kullanacağız. Eğer Px altıncı dereceden Qx de sabit bir polinom olacak olursa bunların toplamları yine altıncı dereceden bir polinom olacaktır. Eğer Px beşinci dereceden Qx de birinci dereceden bir polinom olursa toplamları bu sefer de beşinci dereceden olacaktır. Eğer Px dördüncü dereceden Qx de ikinci dereceden olursa toplamları dördüncü dereceden polinom olacaktır. Çünkü toplama işleminde derece büyük olan polinomun derecesi oluyordu. E peki her iki polinomun derecesi de aynı olursa, yani son durumumuzdaki gibi olursa, Px ve Qx'in dereceleri üç olursa, o zaman burada ihtimaller var. Px artı Qx'in derecesi üç olabildiği gibi üçten daha küçük de olabilir. Mesela ikinci dereceden olabilir, birinci dereceden olabilir veya sabit polinom olabilir. Şimdi bizim Px artı Qx polinomumuzun derecesi ikinci dereceden olacaksa mecburen Px ve Qx polinomlarımızın derecesi üçüncü dereceden olmak zorunda. Başka türlü toplamları ikinci dereceden yapamıyoruz. O zaman bizim Px polinomumuz a çarpı x küp artı diye başlayacak. Üçüncü dereceden bir polinom olduğu için. Benzer mantıkla Qx polinomumuz da b çarpı x küp diye başlayıp devam edecek. Bu şekilde üçüncü dereceden polinomlar olacak.
Ben bunları topladığımda, bunları taraf tarafa topladığımda ikinci dereceden bir polinom elde edeceksem x küplü ifadelerin yok olması lazım. Yani a artı b'nin x küplerin önündeki katsayıların toplamının sıfır olması lazım ki x küplü ifadeler yok olsun ve ikinci dereceden bir toplam polinomu elde edebileyim. Artı b'yi diğer tarafa atıyorum. A buradan eksi b'ye eşit olmuş oluyor. Yani px ve qx polinomlarının baş katsayıları simetrik sayılar olmuş oluyor. Peki devam edelim şimdi. Px çarpı qx'in bize kuralı verilmiş. Bizim polinomlarımız px polinomumuz ve qx polinomumuz üçüncü dereceden polinomlar. Şimdi çarpım polinomuna bakıyorum. Bu çarpım polinomunda toplamda altı tane çarpan var. dört tanesi x eksi bir, iki tanesi de x eksi iki. Ben bu altı tane çarpanı üçer üçer px ve qx'e paylaştıracağım. Bir de ne demiştik yukarıda? Bu iki polinomun baş katsayıları simetrik olacak. E çarpım polinomunun baş katsayısı eksi dört ise o zaman px ve qx'in baş katsayıları eksi ikiye iki olmalı. Tabi hangisi eksi iki, hangisi artı iki bunu bilemeyiz. Deneyeceğiz. Şimdilik ben px'in baş katsayısına eksi iki diyorum. Qx'in baş katsayısına da artı iki diyorum. Geliyorum altı tane çarpanı üçer üçer bunlara paylaştırmaya. Bu paylaştırmayı yaparken neye dikkat edeceğim? P üç değerinin eksi on altı olmasına dikkat edeceğim. Denemekten başka şansımız yok. Mesela şu x eksi birin dördüncü kuvvetindeki üç tane x eksi biri ben px'e vereyim. Yani px eksi iki çarpı x eksi birin küpü olmuş olsun. Geriye kalan bir tane x eksi biri qx'e veriyorum. Ve geriye kalan x eksi ikinin karesini de yine qx'e veriyorum. İhtimallerden birisi bu. Bakalım bu durumda px polinomunda x yerine üç yazdığımda acaba eksi on altı ediyor mu? Hemen yazalım. Px polinomunda x yerine üç yazıyorum. Eksi iki çarpı x yerine üç yazarsam ikinin küpü. Buradan da gerçekten eksi on altı yaptı. Bingo. Hemen ilk denememizde bulmuş olduk. E tabi olmaya da bilirdi. Olmasaydı bu sefer farklı bir şekilde bu altı çarpanı üçe üç paylaştıracaktık. Peki bizden neyi istiyor? Bizden de Q dördü istiyor. Hemen ne yapacağız? Bu sefer de Qx polinomunda x gördüğüm yere dört yazacağım. Yazarsam Q dört eşittir iki çarpı dört yazıyorum x yerine üç, dört yazıyorum x yerine ikinin karesi. E buradan da Q dört dediğimiz şey altı çarpı dörtten yirmi dört olmuş oluyor. Yani cevabımız B şıkkı.